Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün sizlerle beraber ilk başta kısa vadede hangi hissenin artacağından, ayrıca borsa ne zaman yükseleceğinden bahsedeceğim. Bunlar şahsi fikirlerim ama dayanaklarını söyleyeceğim sizlere. Bunları neden böyle düşünüyorum hepsini açıklayacağım. Siz sonra karar verirseniz kendiniz için doğru veya değil. Alırım veya almam. Son karar size ait. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Ama ben bu hamlelerin bu şekilde olacağını tahmin ediyorum. Bizim piyasamız arkadaşlar, endeksimiz şu an bu ne son düşüşü ya da ne zaman bir sonraki yükseliş son yükseliş olacak. Daha on beş on altı gün boyunca, Şubat ayı boyunca daha böyle gitmeye devam edecek. Ben bunların ilk açıklamasını sizlere yirmi üç Ocak'taki daha öncesinde söylemiştim ama son açıklamayı yirmi üç Ocak tarihinde yaptım. O günkü faiz kararından sonra arkadaşlar ne demiştim ben sizlere? Bu böyle devam edecek. Piyasaların öyle bir anda yükselmeye falan niyeti yok. Ee, sonraki Şubat ayındaki enflasyon kararıyla, yani Ocak ayı enflasyonla beraber bu söylediğimde teyit etmiştim. Şubat ayında borsanın çok büyük bir ralliye kalkacağı falan yok. Şubat ayında borsa yükseliş olacak mı? Evet olacak. Bunu asla inkar edemem. Evet, tekrardan biz buradaki dokuz bin dokuz yüz kırk yedi hatta on bin iki yüz seviyelere kadar gelebiliriz ama on bin iki yüz seviyesinin üzeri veya dolar bazlı olarak iki yüz seksen dolar civarının üzeri şu anlık pek mümkün değil. Yani dediğim gibi şu anlık iki yüz seksen doların üzerinde, bu seviyelerin üzerinde, hatta daha doğrusu elli günlük hareketli ortalamanın üzerine kalabileceğimizi pek fazla zannetmiyorum. Bu arada sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Buradaki iki yüz seksen dolar üzerindeki bölge bizim piyasalarımız için arkadaşlar Mart ve sonrasında gelecek bir bölge. Yani Nisan'dan sonra kalıcılık sağlayacaktır ama Mart'tan sonra biz ancak iki yüz seksen dolara kırabiliriz. Şubat'ta öyle bir durum olacağını pek zannetmiyorum. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki bizim tekrardan açık söylüyorum, bakın videoyla alakalı değil ama piyasaların yükselmesi için bankacılık endeksinin on beş bin yüz seksen altı on beş bin iki yüz üzerinde kalıcılık sağlaması lazım. Peki sence borsa zaman yükselecek? Bunu da hemen açıklayayım. Şu anlık destek bölgesine gelmek üzereyiz. dokuz bin yedi yüz on yedi bölgesi bizim için destek bölgesi arkadaşlar. Daha önce R S I bölgeleri tarafında da kırk R S I'dan tepki düş-, yükselişi ve kırk iki R S I'dan tepki yükselişleri yaptığımızı hatırlatalım. Aynı şekilde daha önce kırk beş R S I'dan tepki yükselişlerimiz olmuş. Yani çok az kaldı ya, ben Perşembe günü veya Cuma günü piyasalarımızda bir tepki yükselişi bekliyorum. Cuma olursa yükseltmem, Cuma pazartesi, Perşembe olursa da Perşembe Cuma artışın olma ihtimali söz konusu. Peki kardeşim sen ciddi misin? Gerçekten Şubat ayında iki yüz seksen dolar üzerine çıkamayacak mıyız? Hani dediğim gibi bugünkü mesela enflasyon haberi berbattı. Mesela saat dört videosu mutlaka izleyin saat dört videolarını. Söyledim ben orada. Ne? İşte bu enflasyon verisi gelirse piyasaların düşeceği hakkında bilgi verdim ki düştü de piyasalarımız. Yine bence fena kapatmadı yani bu enflasyon haberine göre, berbat enflasyon haberine göre piyasalarımız iyi bile kapattı. Ama dediğim gibi Şubat'ta öyle çok işler beklemeyin. Çünkü hem global piyasalar için hem yerli piyasa için durum pek hoş değil. Şu an tek umudumuz politika faiz indirimleri. Şimdi geldik e, piyasaların neden yükseleceğini düşündüm. Hemen değinelim arkadaşlar. Ben piyasaların neden yükseleceğini düşünüyorum. Bunun için bakmak için aracı kurum dalını yapmamız lazım.
Bugün bakın bir nokta iki milyar T L'lik bir Bank of America e, satışı vardı. Dün almıştı. Bakın dün Bank of America arkadaşlar altı yüz doksan dört milyon almıştı. Ondan önceki güne baktığımızda ise Bank of America tarafında üç nokta yedi milyar T L satış vardı. Yani toplamda baktığımızda Bank of America'nın dört nokta üç milyar T L'lik bir satışı söz konusu. Ki biz genelde baktığımızda Bank of America mal sattıktan sonra arkadaşlar piyasaları yükseltir. Yani sattığı malları tekrardan geri toplar. O yüzden dediğim gibi ya e, Perşembe günü ya Cuma günü, hadi ben hiçbir şey bilmiyorum, e, bilemedim, pazartesi günü piyasadan yükselmesi lazım. Olabilir. Yani her zaman her şeyi bilmek zorunda değilim. Ama bu üç günden, yani salı günü geleceğini düşünmüyorum. Bu üç günden birinde mutlaka bir, böyle yükselişten kastım şu değil bu arada. İşte sıfır yirmi sıfır otuz diye böyle artı birler falan olması lazım. Bir yükselişi bekliyorum. Bu dönemdeki tahmin en fazla bu kadar oluyor. İşte Perşembe günü saat ikide yükselecek. Böyle bir tahmin yok. Yani bunu kimse yapamaz. Böyle bir şey beklemeyin arkadaşlar. Ya bunu bekliyorsanız böyle bir insan Borsa İstanbul tarihinde yok. Ki dünya tarihinde yok. Şu saatte şu hisse yükselecek, bu saatte bu hisse yükselecek. Onları ancak o gün geldiğinde konuşabiliriz. Şimdiden tahmin dediğim gibi Perşembe veya Cuma günü artı bir ve üzerine yükseliş gelmesi lazım. Peki geldik yine e, dediğim gibi ne zaman alacağız diye sorarsan işte Bank of America bence bir milyar T L üzeri alıma geçtiğinde Borsa İstanbul'umuzda yükselişe başlar. Günlük olarak mesela yarın baktık. Burada arkadaşlar Bank of America artı bir milyar T L alışta diyelim ki. Diyelim ki o zaman derim ki kardeşim piyasa yükseliyor, sorun yok derim. Bu da alış sinyalimiz olsun. Şimdi geldik hangi hisselerin kısa vadede yükselme ihtimali var. Bunlara bakalım. Önce orta vadeyi bir kere konuşmayacağız. Orta vadede gerçekten çok önemli hisselerimiz var Bank of'un da yükselteceği. Ne bunlar? Şu an aşırı sert düşen Astor mesela. Dediğim gibi düşüşün nereye kadar olacağını tahmin edemiyoruz. Bu arada arkadaşlar katıl tarafında değilseniz saat yirmi iki sıfır sıfıra canlı yayınımız var. Orada da konuşacağız bunları. Katıl tarafında değilseniz mutlaka gelin. Astor var. Orta vadede. Türk Hava Yolları var. Yani Pegasus var. Bunun dışında Ereğli Demir Çelik var. Bunlar ama orta vadede. Biz biraz daha burada işte beş gün on gün içerisinde artma ihtimali olan şirketlerden bahsediyoruz. Yoksa Bank of'un orta vadede gerçekten artırma potansiyeli kuvvetli. Tofaş mesela çok yüksek oranda sattığı şirketlerden biri Bank of America'nın. Yani son üç güne geldiğimizde bakın beş yüz yetmiş üç milyon T L satış tarafında ki son haftada yüzde on birlik bir kayıp yaşamış Tofaş kısa vadede artma imkanı olan şirketlerden olarak listemize girmiş. Yani burada Bank of America arkadaşlar bu hisseyi iki yüz otuz T L civarından bakın yüzde on bir de bırakın daha da fazlaymış. Yani burada e, düşüşümüz şu an yüzde on üç buçuk civarlarına geldi. Çok sağlam düşürdü. Alım seviyesi arkadaşlar buradaki yüz doksan beş nokta yedi bandı, yüz doksan beş nokta yediye deyip ardından güzel bir yükseliş yapması lazım Tofaş'ın. En dip bölgesi neresi sorarsan yüz seksen dört ama yüz seksen dörde geleceğini pek zannetmiyorum. Bence yüz doksan beş bölgesinden Tofaş'ı yukarı doğru çıkaracaklar. Alım bölgesi orası. Yani illa şu an al demiyorum bakın. Aradaki farkı unutmayın. Şu an al demiyorum. Al sinyali yüz doksan beş ardından tekrardan iki yüz on beş lira kadar çıkarma imkanı söz konusu. Aselsan yine hem orta vade hem kısa vade çıkarabileceği hisselerden biri. İki gün içerisinde yüzde on birlik bir kayıp yaşadı.
Zaten ben geçen hafta Aselsan'ın düşebileceği hakkında almayın dedim. Bak iki hisse için şu an almaya gerek yok, düşme ihtimali var dedim. Bir tanesi Aselsan kesin söyleyeyim de Astor vardı ama Astor'u ben daha çok yatay seyir almayın dedim ama yatay seyir bekliyordum. Aselsan'da seksen bir T L'ye düşebileceğini tahmin etmiştim. Sen size de söyledim. Ama yetmiş sekiz T L'ye düşmesi beni de şaşırttı bakın. Açık açık söylüyorum. Ben yetmiş sekiz T L falan beklemiyordum. Ben seksen birden yani seksen iki bölgesinden yavaş yavaş düzelir. Yukarı doğru çıkar diye tahmin ediyordum. Benim tahminimden fazla bir düşüş oldu. Bundan sonra düşüşler nereye kadar gelebilir diye soruyorsan yetmiş sekiz zaten destek bölgelerimizden biri. En fazla inebileceği seviye yetmiş dört T L. Yani yüklü alım bölgesi yetmiş dört T L. Ama şimdiden Aselsan tarafında yavaş yavaş alınabilir. En güçlü alım bölgesinden yetmiş dört T L'ye gelirse aynı zamanda R S I otuza da yemiş olur. Buradan Aselsan'a çok sert bir yükseliş yapılacağını düşünüyorum. Dediğim gibi risk almayı sevenler yavaş yavaş girebilir. Risk almayı sevmeyenler ise yetmiş dört T L'sini beklesin. Dediğim gibi oraya gelene kadar R S I de otuza gelmiş olur. Oradan çok güzel Bank of America bazlı kısa vadede bir yükseliş olur. Nereye kadar gider tahmin edemiyorum. Aselsan'ın yani nereye kadar gidebileceği hakkında bu piyasada kimse yorum yapamaz. Yani bu hissenin üst limiti yok. Gittiği kadar gidebiliyor. Bunun dışında bir bankacılık hissemiz var ki listedeki tek bankacılık şirketi İş C T R önemli düşüşler yaptı ki artık çarpanları bir sıfır sıfır değerine geldi. Yani dördüncü çeyrek bilançosu daha gelmedi ama en uygun, e, şirketlerden biri arkadaşlar şu an sektöründeki. Yani sıraladığımızda bakın İş C T R özel bankalar arasındaki en ucuz. Hatta bakın Halkbank saymazsak en ucuz büyük banka bile diyebiliriz. Bundan sonra Vakıfbank, Yapı Kredi geliyor. Yani en ucuz şirket, özel şirket bundan yüzde yirmi dört daha yüksek değerde işlem görüyor. Bakalım İş C T R tarafından durumlar ne? Arada bir yutkunma geliyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Hafiften bir şey var. Boğaz ağrısı var. Arada yutkunmak zorunda kalıyorum. İş C T R tarafında son dönemlerde on dört yetmiş dokuzlardan piyasa düşüşü olduk. Dediğim gibi bankacılık sektörünün de yükselmesi lazım. İş C T R tarafında özellikle on üç kırk dört seviyesi bence güzel bir alım bölgesi. on üç kırk dörtten alıp şirketin yükselme ihtimali çok kuvvetli. on üç kırk dört İş C T R için çok güzel bir yükselim yeri. Ki şurada da gösterelim bakın arkadaşlar. Ee, Aselsan altı yüz yedi milyon T L satmış. İş C T R ise altı yüz yirmi milyon T L satmış. Ki bak İş C T R satarken bankadan tamamen çıkmıyor. Diğer üç bankayı alıyor bak. Akbank sekiz yüz seksen sekiz milyon T L almış. Garanti üç yüz otuz üç milyon T L almış. Yapı Kredi iki yüz yirmi sekiz milyon T L almış. Yani Vakıf Bank'ı da almış. Yani burada almadığı tek banka neredeyse İş C T R. Tabii ki yükseltmek kötü, bilanço yüzünden almıyor, bunu kabul ediyorum. Ama bunlara rağmen bankacılık sektörünü yükseltmek istiyorsa Bank of America'nın eninde sonunda İş C T R'yi de alması gerektiğini ben tahmin ediyorum arkadaşlar. Bunun dışında Tüpraş hissemiz var, yine çok sert düşüş yapan. Yani, e, bu hisse hakkında yorum biliyorsunuz. Dediğim gibi şu an ucuz.
Gerçekten ucuz. Gelecekte çok artacak. Biz sadece iki bin yirmi beş yılında yüksek getiri vermeyecek. Hani endeks bazlı kalacak, düşük kalacak demiyorum bakın. Endeks bazlı kalacak iki bin yirmi beş yılında. Ama daha uzun vadelerde şu an en uygun fiyatlarını yaşıyor. bir sıfır dokuz çarpan Tüpraş gibi bir hisse için çok ucuz. Ki e, uzun vadeye bırakın, dediğim gibi bu videonun konusu kısa vade. Kısa vadede de yani on on beş günlük veya beş on günlük süreçlerde bile Tüpraş'ın artma potansiyeli teknik olarak çok net bir şekilde verilmiş. Yani burada baktığımızda sekiz yüz otuz beş milyon T L satıştaki genelde Tüpraş'ı sattıktan sonra aldığına birçok defa şahit olduk. Örnek neresi? Burada arkadaşlar yüz kırk dokuz T L'den düşürdü yüz otuz beş T L'ye. yüzde onluk düşürdü. Ardından hemen yüz kırk bir T L civarında laps diye üç günde yükseltti. Tekrardan biz buradaki destek bölgesine gelmiş bulunma-, bulunmaktayız. yüz otuz altı T L bölgesinden, e, tekrardan tepki yükselişi yapıp yukarıya çıkması bekleniyor arkadaşlar hissemizin. yüz otuz altı T L bölgesi bizim için destek bölgesi. Yani daha aşağıda bir destek var mı diye sorarsan ben daha aşağıda destek falan bilmiyorum. Yani bundan önceki destek bölgemiz bakın yüz otuz altı nokta yedide. E diyeceksin ki buradaki yüz yirmi dokuz desteği var Ekim iki bin yirmi üçteki, Ağustos iki bin yirmi üçteki bir orası var. yüz yirmi dokuz T L desteği var ama oraya gelmesi zor. Hadi geldi diyelim sen oradan yükselmesi kesin. Oranın altına inmesi imkansız yakın teknik olarak. Dediğim gibi yani çünkü yüz yirmi dokuzdan aşağı inmeye kalkarsa buradaki boşluk doksan T L ki doksan T L inemez bu şirket. Yani matematiksel olarak inemez. Çünkü orada yabancı alır. O yüzden en dip noktamız yüz yirmi dokuz. Bunu artık kafamıza sokalım ama ben yüz otuz altı T L'den bir tepki yükselişi bekliyorum yine de. Tüpraş'ın oraya geleceğini pek zannetmiyorum. Diğer şirketimiz ise Koç Holding arkadaşlar. Yine holdingler arasında bol satışlı çünkü Dohol yükseldi. Bunun dışında, e, Sabancı Holding'i yükselttiler. Bir Koç Holding burada gariban kaldı sıfır yetmiş dokuz çarpanıyla. Ben bu garibanlığın sona ereceğini ve Koç Holding'in de arkadaşlar yükseleceğini açıkçası tahmin ediyorum. Koç Holding önemli şirketlerimizden biri. Ki bunlara bakın yüz, yani daha önce bir yüz elli dokuz T L'den yüz altmış beş lira hızlı çıkarımlık yüzde dörtlük artışlar falan yapıldı. Şu anlık destek bölgesindeyiz. Bakın daha önce yükseliş buradan gelmişti. beş Şubat tarihinde yüz elli sekiz T L'den gelmişti. Şu anda da yüz elli dokuz T L civarındayız. Şu anlık destek bölgesindeyiz arkadaşlar. Buradan normalde şirketin yükselmesi lazım destek bölgemizden. Yarın itibariyle Koç Holding tarafında piyasa bir yükseliş bekliyor. Çünkü buradaki destek bölgesinde kırarsa artık şirketimiz arkadaş bakın burada yüz altmış dört T L'yi de kırdıktan sonra yüz elli T L destek bölgemiz var. Bakın yüz elli dokuzun alternatifi yüz elli T L, yani yüzde altı daha düşüş yapar. Yani bu hisse için dediğim gibi şu an al sinyali veriyor. yüz elli yedileri falan görürsek yüz elli T L al sinyali veriyordur. Oradan kesin. Şu an az riskli yüz elli T L'den almak ise kesin kazanç diyebiliriz yatırımcısı için. Bunda durum ne? Ee, Koç Holding'i dokuz yüz on dört, dokuz yüz on yedi milyon T L satmışlar son üç gün içerisinde. Kardeşim listeyi tamamen verdim. Burada işte ne var başka? Kardemir sayılabilir. Kardemir de bence ucuz kalan şirketlerden biri.
Yani Kardemir de götürme ihtimali çok kuvvetli. Koç Holding'in arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani bunu da bir ara yükseltti. Bir gün yükseltti, ardından tekrardan geri düşürdü. Yani bunun dışında başka şirketler de var tabii ki burada. Pegasus, Astor falan var ama benim burada bak Kardemir düşürüyor. Özellikle burada Kardemir'de yirmi altı otuz sekiz bölgesine gelirse iyi yükseltecekler tekrardan. Listede olmayan asıl şirket BİM arkadaşlar. BİM çok sorulmuştu. BİM satmış altı yüz elli yedi milyon T L. BİM tarafında niye listeye koymuyorsun üçüncü sıradaki hisseyi? Çünkü BİM diğerleri gibi çok düşen bir hisse değil arkadaşlar. Yani BİM'i satmış ama BİM satıştan etkilenmiyor. BİM kafasına göre takılıyor hatta mesela bakın bugün beş yüz yetmiş T L'yi görmüş. Çok da umurunda değil yani BİM'in çünkü çok yüksek piyasa değerine sahip. Böyle küçük hacimler yani yedi yüz milyon T L satmış. BİM için çok önemli değil. Yani BİM'in hacmi piyasalarda çok kuvvetli arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta size daha net anlamanız için. Ya bakın. Aselsan eksi dört kırk altı. Alstor eksi beş elli dört düşmüş değil mi? İkisi de bak yüzde beşlerde. Ama piyasaları en çok düşüren yüzde beş buçuk düşen Astor değil, sıfır doksan dört düşüren BİM arkadaşlar, ikinci en çok düşüren. Sonra Aselsan, yani BİM'in gücü böyle bir şey piyasalarda. Yani, e, sıfır doksan sekiz düşüşle dört kırk altı düşen Aselsan'ın yarısı kadar piyasaya olumsuz etki etti. Muazzam büyük bir şirketten bahsediyoruz veya işte dört on yedi düşen Oyak'tan. Çok daha kuvvetli piyasalar için arkadaşlar düşüş etkisi anlamında. O yüzden bu şirket öyle, e, yaban atılacak bir şirket değil. Yani BİM'i böyle küçük hacimler etkilemez ve ben bunun hala her şeye rağmen yükselmeye devam edeceğini tahmin ediyorum. Umarım detaylı olmuştur. Aslında konu bu arkadaşlar bakın. Benim her zaman uyguladığım taktik ya. Doğru ve yanlış dediğim gibi. Herkesin kendi aklı. Ben Türk borsasında şu anlık bu taktiği uyguluyorum ki para da kazanıyorum ki canlı yayınlar dediğim gibi uyguladığım taktik de bu. Bank of America şişirdiği hisseyi sat. Bank of America'nın düşürdüğü hisseyi al. Şişirsin, sat, düşürsün, al. Tabii ki her düşürdüğü hisseyi değil, biraz da aslında teknikleri güzel sinyal veren şirketleri. Hem Bank of America'nın satışıyla hem teknik güzel teknik birleşince genelde şirketler yükseliyor. Piyasamız belli bir süredir bu taktik üzerine kurulu, bu taktik üzerine büyüyor. Her zaman böyle olmayacak ama dediğim gibi Şubat ayının ben böyle devam etmesini bekliyorum. Düzelme şu anlık piyasalarda pek gözüküyor gibi değil. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız, daha fazla içerik ve canlı yayınlar için katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.